Buraları nedir?
Buraları köyün karşılık mevkii. Buralarını sel aldı. Bak kütükler bir, bir buçuk ton ağırlığında. Dedeoba tarafından gelen derenin seli bu.
Alayım.
Getirdi.
Bunları sel getirdi derenin taşkın şeyinden. Zarar var biraz.
Bunu da mı sel getirdi?
Bunu da sel getirdi. Şimdi aşağıdaki şeylere ara, araba gitmez çamurdan şeyden, ben sana söyleyeyim. O tarla zarar şeylerine karşı, tamam mı? Rabbim yasladı gitti o selde.
Ekili alan mıydı burası?
Ekili alan.
Mıydı?
Bunlar hasatta, hasata bir ay var.
O görüken yerdeydi işte.
Aşağı yukarı yüz metre, yüz yüz elli metre sürüklemiş aracı.
Abdest aldım. Ah, camiye gidiyorum. Çok şey, çok şey. Ya, ya. Bunu var.
Göreyim dedim ve
Böyle aynen öyle.
su dökecek ben de.
Bir de tünelden su veriyorlar. O tüneldeki
Ya.
Ya bu kalkmaz değil de.
abi
Şuraya bir delik açsak yok. Yok, yok abi onu geri.
dün köy dün köyümüzde sel yaşandı. Yağmur çok olduğu için dağdan çok su geldi. Dereler tıkandı, böyle taştı. Böyle felaket ben daha hiç daha gö- görmedim. Ben altmış dört yaşındayım. Allah afatlardan korusun ya Rabbim. Böyle şey hiç köyümüzde hani yaşanmadı.
Tarım arazileri etkilendi mi?
Tarım tarım arazileri biraz etkilendi.
Sadece.
Yani köy yataklarında olan tarlalar, buğday, mısır, yonca, e, kavun, karpuz biraz zararımız var yani yüzde kırk yani köyün zararı. Allah
Sadece sizin köyde mi? Diğer köylerde de var mı?
yo diğer köylerde de var. Dağkadı köyünde var, Tophisar köylerinde var.
Evet.
Yani aşağılarda.
Son kapıda zor çıktım, sabah kapıda avluya girdi su. Oradan gittim başkası komşunun evine gittim oturdum biraz.
Evin içi komple su mu doldu şu an sizin?
Son kapıda avlusu doldu.
Yeşildere köyü Karşılık mevkiindeyiz.
Ne oldu efendim dün akşam burada?
Aşırı sağanaklar dolayısıyla ani bir sel baskınından dolayı bütün tarım arazisi sular altında kaldı. Gördüğünüz gibi karpuz tarlası ama tanınmayacak halde. Burası kavun tarlasıydı. Buğdayların son durumu bu şekilde. Bütün başaklar yere yapışmış halde.
E, çok büyük devasa ağaçları söküp getirmiş galiba.
Aynen göründüğü gibi çok büyük ağaçlar, hiç daha görülmemiş bir şey böyle.
Hı hı.
Aracın içindeydim.
Hı hı.
Şu yolun görüken yerindeydi araba. Oradan su geldiği zaman arabayı kaldırdı, buraya kadar sürükledi.
Evet. Siz selle beraber sürüklendiniz mi?
Bella, evet, arabanın içindeydim.
Ne kadar sürüklendiniz?
Bir yüz metre kadar sürüklendim.
Peki ne buraya kadar mı sürükledi?
Evet.
E, peki çok korktunuz mu esnada?
Ya muhakkak tabii ki.